Merhaba arkadaşlar, ben Vehbi. Bugünkü konumuz olan, rehber konumuz olan Rust'ta nasıl item kazanılır, nasıl item düşürülür, paket nasıl açılır, paket nasıl oluşturulur ya da drop süreleri gibi ve benzeri şeylerle konuşacağız. Ee, bu yorumlar da çok istendi. Bundan dolayı bu konuyu çekmek istedim. Çünkü Rust'ta paket açmayı yıllarca oynayan kişiler de bilmiyor. Çünkü Rust'ta paket açmakta çok item ya satın alınır ya da e, siteler falan gibi şeylerden alınmaya çalışır. Onun gibi şeyler yapılır. Giriş konumuz kısaca bu. Birinci olayımız Rust'taki item düşme sıklığı. Genellikle sekiz saatle üç gün arasındadır ortalama olarak. Bu değişkenlik gösterir. Örnek vereyim, mağazada, yani Rust'ın kendi mağazasında ya da yeni bir D L C ya da Rust'ta bir güncelleme geldiğinde bu drop süreleri mesela azaltır. on beş dakikaya falan da düşer ya da oyuna girer girmez de düşer. Belki de önceden oyun oynamışsınızdır. Siz o anda düşmemişse sonra da girdiğinizde de düşebilir. Bazen de şöyle bir durum var. GeForce Now'a giren arkadaşlarda çok olur bu olay. GeForce Now'da oynarken düşmezken sonra normal bir sunucuya girdiği takdirde item düşer. Böyle bir hata söz konusu var. GeForce Now kullananlar çok iyi bilirler. Ee, drop süresi genellikle değişkenlik gösterir. Hani sekiz ile üç gün arasında dediğime bakmayın. Yani sürekli değişkenlik gösteren bir şey. O oyunun sıklığı, oyuncu sayısına kadar etkileyen bir süresi var çünkü. Ee, C S'den daha güzel item çıkartıyor droplarda. Hani oyunun içinde düşme oranları çok güzel. Ee, farklı bir yolda elde etmek için ya Twitch ya gibi ya da Prime gibi şeylere de katılıp da Rust'ta itemler elde edebiliyorsunuz bazı zamanlar. Örnek veriyorum, yayıncıya girer, siz yayıncı o sıra drop dağıtıyordur. Oradan da kazanabilirsiniz. Üçüncü yol mağazadan satın almak. Mağazadan satın almak işte istediğiniz itemi alabilirsiniz ya da sitelere gidersiniz. Sitelerden de alabilirsiniz. O size kalmış bir şey, satın alma yolu. Dördüncü yolda paket açmak falan fistan. C S'deki gibi birden fazla kasamız yok Rust'ta. Ondan dolayı ya mağazaya girip açacaksınız ya da envantere girip açmak, açacaksınız. Benim tavsiyem envantere gelip açmanız daha karlı sizin içiniz. Envanterdeki dört tane paketiniz var sonuç olarak. Şimdi paket açabil paket oluşturabilmeniz için üç tane eşyaya ihtiyacınız var. Paketlerin durumuna göre değişir, istedikleri adetlere göre değişir. Bu üç adette örnek vereyim. Odun genellikle yapı skinlerinden elde edilir ya da drop'tan düşürülür. Örnek vereyim. Şurada yapı skini var mıydı? Mesela sandık skini Tıkladım, gelmedi. Şurada bak tabela var. Tabeladan mesela odun elde edebilirsiniz. Bir adet odun bırakır size. Silah skinleri genellikle metal bırakır. Kıyafet skinleri ya odun bırakır ya da kumaş bırakır. Başka bir tercih yok. İkisinden birisini bırakır. Ama yazar zaten. Ee, Steam'de envantere geldiğinizde bir woods falan gibi yazar yani. Bir çarpı woods, yani orada adet çarpanlar vardır. Hani diyeceksiniz bunları nasıl elde edersiniz? Skin parçalayarak elde edebilirsiniz. Burada şu anda bu skin pahalaşmış mesela. Parçaladığımda bir odunum oldu. Mesela bazen şöyle bir şeyler oluyor. Odun pahalı olur, skin ucuz olur. Skin'i parçalamanız daha iyi olur. Mesela craftlamak için paket. Paket oluşturmak için ise burada üretim yazan kısım var. Örnek vereyim. dört tane paketimiz var. Bu paketleri kısaca anlatayım size. Low Quality Pack ismi üzerinde düşük lootlar verir size. Ee, sıfır yetmiş ile bir dolar arasında genellikle mağazada fiyatları olur. Örnek vereyim. Bunu oluşturmanız için de on tane kumaş, bir tane oduna ihtiyacınız var. Bir tane oluşturalım sizin için. Şu anda envanterime geldi. Ee, bunda genellikle size şöyle bir oran söyleyeyim. yüzde on ee, şöyle söyleyeyim, kendi fiyatından yüksek çıkartır. Yani bir dolar değil de bir on dolarlık çıkartır. Bir yüzde kırklık oranda bir dolarla sıfır altmış dolar arasında bir şey çıkartır. Daha yüzde kırk ihtimalle sıfır, e, kırkın altında item çıkartır. Hani açmak isteyen arkadaşlar için ucuz bir pakettir. Bu görebileceğiniz en kanser paketlerden birisi budur bana göre. High Quality Pack. Bunun için lazım olansa yetmiş kult, yani yetmiş tane kumaş, beş tane odun, bir tane de metal ihtiyacınız var. Bu çok güzel bir şey çıkartma oranı yüzde birdir. Ha, Bu, bu arada bahsettiğim yüzde birlik oransa bin altı yüz dolarlık itemler falandır. Yani çok düşük bir oranda çıkartır. Ee, yüzde altmışlık oranıyla e, üç dolar altını çıkartır. Bu arada bu paketin fiyatı genellikle yedi dolarla on beş dolar arasında satış gösterir. Bunu craftlamak daha mantıklı olur. Çünkü bunu craftlamak çok mantıklı bir durumda olur. Çünkü ee, bir metal bir sıfır seksen ile bir dolar arasındaydır. on tane wood da beş tane odun da desek iki dolar desek üç dolar. yetmiş kult da genellikle kult da sıfır on üç ile şey olursa Ee, sekiz T L falan civarı eder. Toplamda on dolar eder. Bazen craftlamak mantıklı, bazen de satın almak mantıklı olur. Bunu da craftlayalım. Bu dediğim gibi biraz kanser bir pakettir. Benim en sevdiğim paket ise High Quality Crate. Hem kazandırır, fazla da kaybettirmeyecek bir paket. Genellikle iki ile üç dolar arasında satış görüyor mağazada. Craftlanması da çok basit. Ucuz yollu bir craftlanması var. Craftlanması çok mantıklı. Güzel bir kar bırakıyor. Mesela iki tane açtığınızda birisi sıfır seksen çıkıyorsa diğeri dört doların üstünde çıkıyor kesin olarak. Benim yaptığım, genellikle bunu açtığımı fark etmişsinizdir videolarda. Bundan da bir tane craftlıyor. Bu fazla açılmayı tercih edilmeyen bir pakettir. Çünkü on metal yaklaşık, e, sekiz, bu da on dolar civarında craftlanması tutuyor. on dolarda da mağazaya yakın satışı var. on metal gerektiriyor. beş tane kumaş gerektiriyor. beş tane de odun gerektiriyor. Ee, fazla açanı görmedim. Çünkü çok zarar bir item. Hani high quality crate'den bile daha kanser bu. Hani bunu açtığınızda binde bir şansla güzel bir şey çıkartırsınız. Bunu da craftlayalım sizin için. Şu anda elimizde dört tane açılabilir öğemiz oldu. Şu anda mesela sekiz altmış sekizde satılıyormuş Weapon Barrel. High quality fiyatı göstermedi. dokuz altmışta bak gösteriyor. Low quality bir on yedi. High quality'ninkini mağazadan bakmamız lazım. Bunlardan teker teker açacağız şimdi. İlk önce düşükten başlayalım. Açalım bakalım. Woodland. Yanlış hatırlamıyorsam ucuzdu. sıfır on iki. Gördüğünüz gibi. High Quality Crate'e geçelim direkt. Open. Monster Box kaç T L'ymiş? Bazen item düşmüyor. bir yirmi yedi. Zarar. High Quality en kanser olduğum item. Play Fish Pants çıktı. Bak. Çok ucuza bir item çıkarttı mesela bu da. iki dolar. Yani zararına bir şeydir. Weapon Barrel bu da zararına. Dead Salt Arts çıktı.
Ege düşmedi. Bak sıfır nokta doksan yedi. Benim önerim, her zamanki önerim High Quality Grade'dir bu arada. Kesinlikle öneririm. Hem yapması kolay hem diğerlerine göre maliyet kar zararı da e, za-, e, karın yüksek olduğu bir, e, ka-, pakettir. Rust'ı açmayı daha çok seviyorum bu arada. Rust'ı çünkü anahtar yok. Yani adı üstünde paket olduğu için anahtar yok. Rahatlıkla açabiliyorsunuz. Elde edebiliyorsunuz. İtem düşürmesi bu aralar C S'den bayağı bir iyi. Rust'a hani bir şans vermeniz lazım bu aralar. Mesela geçen videolarda düşürdüğüm şeyler hala burada. Mesela bu da dediğim olay. Drop'ta bir dakika içinde de düşebilir. altı saatte sekiz saatte de düşebilir. Mesela ben dün girdim çıktım. Dün düşmüş, ben fark etmemiştim. Hani video çekmek için girmiştim. Kasaya açıp çıkacaktım. O sıra düşmüş mesela. Bu da bir dakika içinde. Yani önceden oynadığınızda ise değişebilir. Bazen yeni bir şey geldiyse de değişir. Şu anda gördüğünüz gibi tamamen bir zarar durumu var yani kısaca. Ben zarar kar toplusu da koyarım videoya büyük ihtimalle. Kısaca paket böyle açılabilir. Paketi oluşturmak için bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı yollar yok yani bunun için. Video için izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı ve se-, bunun gibi rehberlerin gelmesi için beğenip yorum atabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri de yorum atın ki ben ona göre videolar çekebilirim sizin için. Hadi sağlıcakla kalın.